Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, bugün günlerden lahmacun günü. Canım epeydir lahmacun istiyordu. Bugün nihayet yaptım. Hamur yapmaya üşendim. Tabii ki lavaş benim her zamanki gibi kurtarıcım oldu. E, lavaştan çok şey yap- yapıyorum arkadaşlar. Lavaş, tandır lavaşından, normal lavaştan, tam buğdaylı lavaştan harika şeyler oluyor. Tam bir kurtarıcı kendisi. Efendim neler yapılmıyor ki, gördüğünüz gibi önce bir lahmacun yaptık tabii ki her zamanki gibi. Bol soğanla ve bol limonla afiyetle yiyeceğiz inşallah. Efendim lavaşın arasına tavuk döner yapıyoruz. Efendim köfte yapıyoruz. Kebap yapıyoruz. Lavaştan tost yapıyorum ben. Harika oluyor, omletler yapıyorum. Yani lavaş son yıllardaki benim en çok kullandığım, en çok e, faydalandığım hazır gıdalardan biri oldu. Çok da sevmem aslında hazır gıdayı ama bazen böyle sıkışınca iyi oluyor arkadaşlar. Pratik oluyor. Hamurla, unla, suyla, yoğurmakla, yeri göğü un yapmakla uğraşmıyorsunuz. Böyle hemen kıymanızı hazırlıyorsunuz, harcınızı lavaşın arasına doğru fırına. Değil mi? Mesela tavuğu hemen yapıyorsunuz, tavada çeviriyorsunuz, sosluyorsunuz. Oh, lavaşın arasına, haydi oradan tost makinesine, nefis. Değil mi? Köfteler. Efendim harika oluyor, harika. Vallahi kullanmadıysanız, alışkanlığınız yoksa lavaşa mutlaka alışın derim. Harika bir kurtarıcı kendisi. Dediğim gibi son yıllarda alıştığım hazır gıdalardan biri oldu. Artık yapacak bir şey yok. Vallahi çok pratik çünkü. Hadi bakalım, afiyet olsun bize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlarım, lahmacunlarım da pişti. Vallahi harika oldular. Biber salçası da kullandım tabii ki. Soğanlarım ve limonlarım da hazır. Şu güzelliği görmenizi istedim. Muhteşemler. Hiçbir şey kendi kıymanızla, kendi maydanozunuzla, işte biberinizle, salçanızla, etinizle yapılan lahmacuna benzemez. Hiçbir restoran size böyle bir lahmacun yapmaz arkadaşlar. Peki, bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.